Hepinize sevgiler arkadaşlar. 22-28 Kasım haftası terazi ve yükselen terazi burçları neler bekliyor? Biraz bunların üzerinden geçelim. Arkadaşlar malum Kasım ayı biraz zorlu geçiyor. İşte geçtiğimiz hafta bir de ay tutulması yaşadık. Özellikle siz terazi burçları adına parasal, finansal konularla ilgili böyle gelgitlerin olduğu bir süreçten geçiyoruz. Ve hani biraz böyle üst üste gelen gelişmeler bizi biraz yormuş, mental olarak yıpratmış olabilir. İşte bu hafta 22-28 Kasım haftası bir böyle bir mola vermek, bir durmak, bir es vermek, biraz böyle hani içinde bulunduğumuz şartlara, koşullara adaptasyon, onu içselleştirebilmekle ilgili fırsatların yer aldığı bir hafta gibi görünüyor açıkçası. Umuyorum da öyle olur çünkü hepimizin gerçekten çok ihtiyacı var. Biraz böyle bir nefes alsak, biraz böyle bir kafayı toparlamaya çalışsak gerçekten çok iyi olurmuş gibi duruyor. Bu hafta buna destek sağlayan etkileşimlerse arkadaşlar hem Güneş hem de Merkür burç değiştiriyor arkadaşlar bu hafta. Pazartesi günü Güneş Yay burcuna geçiş yapıyor ve bir ay Yay burcunda kalacak. Çarşamba günü 24 Kasım tarihinde de Merkür de Yay burcuna geçiyor. O da 13 Aralık'a kadar Yay burcunda kalacak arkadaşlar. Şimdi astrolojide Yay burcu iyimser bir burç, bardağın dolu tarafını gören bir burç. Elimizdeki şartlar, koşullar neyse ona hızlı bir şekilde adapte olabilen, o hani şartlar, koşullar buna müsait olmasa bile oradan bir pozitiflik çıkartıp kendini mutlu edebilen bir burç aslına bakarsanız. Anın tadını çıkartma olgusu biraz daha ağır basıyor. Burada biraz belki patavatsızlık olabilir ama bunun yanı sıra işte sosyalleşmek, yeni kişilerle tanışmak, gezmek, görmek, yeni yerler keşfetmek, o içimizdeki maceracı ruhu diyorum ben ona. Onu açığa çıkartabilmekle ilgili aslında güçlü etkileri yansıtabilen bir burç. Dolayısıyla hani önümüzdeki süreç biraz daha böyle hayatın pozitif yönlerini görmeye çalışacağımız bir süreç belki olabilir bizler adına. Siz terazi burçları için hem Güneş'in hem Merkür'ün geçiş yapmış olduğu alan arkadaşlar, yakın çevremiz, iletişimde olduğumuz kişiler, eğitim konuları, yetenekli olduğunuz alanlar, bunları biraz daha geliştirmek ve pekiştirmek anlamında ifade edilen bir yeri aslında gösteriyor. Bu süre zarfı içerisinde yeni eğitimler almak, seminer, kongre, organizasyon trafiğinizin belki artması, seyahat trafiğinizin artması, belki tatil planları yapmak, yakın çevrenizle gideceğiniz böyle seyahatlerden, belki random planlanmadan yapılan işlerden büyük keyif almakla ilgili konuları aslında gösteriyor. Burada diğer taraftan tabii ki yakın çevreniz işte kardeşler, kuzenler, yenge, amca olabilir. Ya o yakın akrabalarla iletişimlerin biraz daha hızlanabileceği, diyalogların biraz daha hızlanabileceği, belki beraber ortaklaşa bir takım işlerin konuşulabileceği bir zaman da olabilir. Kendi kariyeriniz ve işinizle alakalı kendinizi geliştirmek istediğiniz alanlarda yeni eğitimler alabilirsiniz arkadaşlar. Veya uzmanı olduğunuz konuda siz eğitimler verebilirsiniz ve hatta buradan para kazanmayı da bir şekil olarak ortaya koyabilirsiniz.
Bunun yanı sıra internet, dijital teknoloji içerisinde barındıran satış ve pazarlama konuları olabilir. Sosyal medya ile alakalı işleriniz olabilir. En basit bir Instagram sayfanız vardır, bir YouTube sayfanız var veya yoktur, açmayı düşünüyorsunuzdur. Buralarda biraz daha böyle hani şansınızın yaver gidebileceği, biraz daha hani elinize attığınız işleri güçlü bir şekilde ortaya koyabileceğiniz bir süreç içerisinde olduğunuzu ifade edebilirim arkadaşlar. Bir sonraki hafta, yani aralığın ilk haftasında zaten bu alanda bir de güneş tutulması yaşayacağız aslına bakarsanız Yay burcunda. Dolayısıyla onun hemen öncesinde Güneş ve Merkür'ün bu alana geçmesi aslında güneş tutulmasının da konseptinin veya bizim için ne ifade ettiğinin, ne anlama geldiğinin, bizi ne gibi gelişmelerin beklediğini bu haftadan bize böyle tease edecekmiş gibi, gösterecekmiş gibi gözüküyor aslına bakarsanız. Diğer taraftan tabii ki işte zorlu bir Kasım sonrasında böyle bir es veriyor olmak da hepimize iyi gelecektir diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Hafta kısaca bu şekilde. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili terazi burçları.